Zindandan çıkmak için öne sürdüğün koşul yerine getirildi. Hanımefendi Züleyha ve şehrin diğer kadınları suçlarını itiraf ettiler ve zindana atıldılar.
Ama ben onların ceza almaları amacını taşımıyordum.
Kral Amonhutep sabırsızlıkla sizi bekliyor efendim.
Siz olmadan buraya katlanmak çok zor olacak. Sizsiz ne yapalım?
Sizin yanınızda yakınlarımızdan ayrıldığımızı bile unutmuştuk.
Gidişinle bir kez daha yalnız ve kimsesiz kalacağız, inan bize.
Allah her zaman sizinle beraberdir. O yanınızdayken zindanın zorluğu ve Yuzarsif'ten ayrılmak kolay olacaktır. Her zaman sizi ziyarete geleceğim. Sizi yalnız bırakmayacağım.
Yuzarsif tutuklulara nasıl davrandı ki onu bu kadar seviyorlar anlamadım.
Doğru sözlü Yuzarsif onların yardımcısı ve yol göstericisi ve dert ortağıydı.
Amonhutep'e söyle. Yuzarsif olmadan zindan unutulmuşlar evi ve mezar gibidir.
Ona de ki ya Yuzarsif'i bizden alma ya da bizi ona kavuştur.
Size bir nasihatte bulunayım. Eğer dinlerseniz huzur bulursunuz. Zindan dirilerin mezarı, kederlilerin evi. Dostlar için tecrübe ve kendini toparlama yeridir. Zindan suçlular için bir pişmanlık mekanıdır. Dostlarımız zindanın ağır koşulları altında ruhlarını kuvvetlendirir. Ve bu mekanda olgunlaşırlar. Dostlarımız kendilerini bu zindana gömmezler. Yakında sizi görmeye geleceğim.
Güle güle Allah'ın peygamberi. Allah'ın selamı üzerine olsun.
Yolun açık olsun.
Güle güle. Güle güle.
Güle güle. Yolun açık olsun.
Güle güle Allah'ın peygamberi.
Yolun açık olsun.
Allah'ın selameti üzerine olsun.
Bizi unutma.
Sen de bizi unutma.
Bizi unutma Yuzarsif.
Sakın unutma.
Kendine iyi bak. Yolun açık olsun.
Peygamberi.
Yolun açık olsun Yuzarsif.
Yuzarsif Hazretleri, bu tahtı sizin için hazırladık.
Başkalarının omzuna oturmaktan korkarım. Ben bunların omzuna yük olmaya değil, omuzlarındaki yükü kaldırmaya geldim.
Merak etmeyin, düşmezsiniz.
Başkasının omzuna binen kişi için düşüş kaçınılmaz sondur. Ben bu atı tercih ederdim.
Sakıncası yok.
Yolunuz açık olsun.
Yuzarsif Hazretleri, lütfen benim arabama binin.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Güle güle.
Güle güle. Gidelim. Yuzarsif Hazretleri, isterseniz önce biraz dinlenin. Elbiselerinizi değiştirin. Ondan sonra Amonhutep'in huzuruna çıkın.
Pekala. Ben de bu şekilde onların karşılarına çıkmak istemiyorum.
O kimdi?
Tanımıyor musun? O Yüzarsif, Amonhutep'in emriyle zindandan çıkarıldı.
Yuzarsif mi?
He?
A, bu Yusuf'un Mısır dilindeki adı.
Evet, evet doğru.
Yusuf. Yusuf. Onu buldum. Yusuf'u buldum.
Allah beni bağışlamasın. Nasıl böyle bir şey yapabildim? Yazıklar olsun bana ki bir peygamberi köle olarak sattım. Onu sattım. Onu buldum. Yusuf'u buldum. Yusuf. Yusuf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.